Kötü gününde de en iyi gününde de elindeki bayrağı hiç indirmeyen, 50 yıldır bu bayrağı taşıyan, ben Soma'ya siyasi faaliyet için ilk geldiğimden beri yanımızda yürüyen Soma'nın sembol ismidir. Bugün Soma'da bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı var, Serkan Okur. Biz buralarda çok düşük oylar aldık. Çok kötü günler gördük. Ama Soma'ya hiç küsmedik. Soma'ya hiç söz söylemedik. Söyleyene de söylettirmedik. Gün oldu Soma'da da %60 oy aldık. Gün oldu Manisa Büyükşehir'de de %60 oy aldık. Bu yüzden seçimin kazandığı gün yüzü gülüp kaybettiği gün hırçınlaşanlara, oy veren milli iradeyi kazanırsa baş tacı edip kazanamadığı zaman alaşağı etmeye çalışanlara, geldiği sandıkla gitmeyi göze almayanlara, bindiği demokrasi tramvayında kaybettiği ilk seçimde inenlere Soma'daki yürüyüşümüzü örnek göstermek isteriz. Bir siyasi partinin seçimde kazandığında ne yaptığıyla demokratlığı ölçülmez. Kaybettiğinde ne yaptığına bakacaksınız. Bir siyasetçi kazandığında kendine demokrat diyorsa onu bir de kaybettiği gün görmeyi bekleyeceksiniz. Bizim kaybettiğimiz günleri gördünüz. Allah şahit, siz sahipsiniz. Soma şahit, Manisa şahit, Türkiye şahit. Sandığa hiç sırtımızı dönmedik. Millete hiç sırtımızı dönmedik. Millette hiç kusur görmedik. Rakiplerimize gayri nizami şekilde asla ve asla saldırmadık. Onlara kumpas kurmadık, kurdurmadık. Ama her seçimi kazanıp bir seçim kaybedince Tayyip Bey'in ne hale geldiğini, ittifakı mağlup olunca Sayın Bahçeli'nin ne hale geldiğini hepiniz görüyorsunuz. Bu acının yıl dönümünde Yusuf Yerkel'in yerde Erdal Kocabıyık'ı tekmelediği günden 11 yıl sonra ve bu Soma'da seçim sonuçlarına bakıp da Soma'ya küstah küstah laf edenlerin söylediği sözlere de sabredip ulaştığımız bugüne, bu acının gününde bir kez daha birbirimize sarılmaya geldik. Hepiniz